Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda Demokles'in Kılıcı moduyla sizlerle birlikteyim. Aha. Ailen nerede yaşıyordu? Aden Krallığı'nda falan dedim. Tının başlarında Band Void Şövalyesi rehberiydim diye seçelim. Klasik siyah seçtik. Şimdi modumuza girip birlikte sizlerle göreceğiz. Demokles'in Kılıcı farklı bir dünyada, öyle kafadan yarattığımız bir dünyada bir mod diye geçiyordu. Herhalde ekstra bir... Aa, ona lan yeşil bir şey oldu. Evet, yüzde... Aha! <laughs> Bu değişikmiş, bunu yapacağım. Bakalım nasıl bir harita bizi bekliyor. Evet. Gerçekten kendi yarattıkları bir çok geniş bir dünya. Oyunu İngilizce yaparsak bu klasik yerler dışında şey olabilir ve şöyle kendi yarattıkları değişik değişik taraflar, Antaryan Empire vesaire vesaire gibi görebiliriz. Ben bir modu merak etmedim değil. Şuradan gerekli şeyleri verelim. Kalkanı da verelim. Belki ister. Yani bunları çok da öyle vermemize gerek yok. Şimdi ben ilk olarak gidip bir neymişsin sen abicim? Zernekan Sultanlığından askerler toplamak Oo, bir dakika, bir dakika. Toplama. Aa, bak. Adanyan Krallığından zaten benim yanıma asker vermiş bu. Biz ilk başta girişte seçtik ya. Infinity. Şu Archer'ları da bir Elite Archer yapalım. Medium Cavalier falan şövalye. Aynen. Bunların hepsini bir Medium Chivalry yapalım. Aa, param yok. Dur biraz para basalım. Bu neymiş? Savaş atı. Oğlum şu savaş atını versene bana. Niye şeyleri verdin?
Gruptan da bu arkadaşlarımızı, o Heavy Cavalry hepsini yapmayayım. 10 tanesini yapayım. Yeter bize. 10 yeter. Aynen. 10 ta. Aha. Bunlar daha değişik bak. Oo. Bunlar has adamlar. Adenya'nın has böyle yanında duracak has adamlar. Bunlar bir alt kısım öyle öyle gidiyor. Güzel. Adenyan neredeymiş? Sarrenit diyor da Sarrenit değil tabii ki. Notlar kısmından, taraflardan. Ha. Adenyan yok. Adenyan dediği büyük ihtimal o Sarrenit Marrenit onlardan birisi. Ama ben şunları da merak ettim ya. Sizin de bir askerlerinize bakacağım. En azından ne veriyorsunuz şöyle birkaç askerinize bakalım. 4 tane yeter. Bu Archer oluyor. Gözcü. Gözcü de okçu. Oo bak bunlarda da güzel şey varmış. Bu değişik. Yani kendi evrenlerini yapmaları gayet hoş. Bak şu kırmızılar burada var. Ama bir tane de burada var. Onlar mı? Imperial Legion. Imperial Legion. Aynen öyle. Evet bakalım yeni bir silah gelmiş mi? Yeni eşyalar tabii ki gelmiş. Şu kalkanın güzelliğine bak. Ama ben kalkan kullanmayacağım ya. At kalkanı da. Çünkü şu okları da at. Bak görüyorsun değil mi? Silahlar var. Gel bakalım pistol. Küçük çantada bir yanımıza aldık. Çift el, çift el. Tekel yok mu? Tekel. 54K güzel bir balta. Ha, hadi gel sen de kalkan olarak şöyle arkamızda durursun en azından. Para verelim biraz kendimize. Bu da güzelmiş aslında ya. Kalkan yerine ben bir de şunu alayım yanıma. Zırh tüccarı. Gel bakalım. Şu 52 almayayım. Oh, alayım. Uf bu ne ya? 57 19 tipi. <laughs> Tipi çok kötü durdu. Kafaya seni geçirelim mi? Geçirelim. Bu 50'ymiş. Bir de yok lan olmadı. Nerede o bizim 50'ye attığımız? Gel. Bu ne lan böyle? Allah seni. 4 veriyor, 10 veriyor. Ver aynısı zaten, o da örme, o da örme. Şu üstümüzdeki güzelmiş yalnız. Ayağımız bir yakışmadı. Bak şurada bir şey var. Ben bir bunu alayım. Hatta bu 35'miş, bunu giyeceğim. Güzel. Bunun altına da bu oldu. Atımız da tamam. Aa param yok. 56.000 dinar istiyormuş. Güzel. Aha. Bak şunlar daha iyi.
Ver abicim bana canlı charger ver bak. Çok güzel. Erzakta da şunları sat. Şu domuzu sat. Şunu sat. Bu ne? Seher yıldızı sattım onu da. Bize bal ver abicim. Bizim tayfa yer balığı. Tamam, öyle başka alacağımız da yok. Şimdi gidip ben etrafta. Oğlum şu ne kötü şurası ya. Hah, bura daha güzel. Haydut maydut varsa Republic of War yok. Marina Krallığı'nın çöl haydutları. Gelin lan, ne zamandır çöl haydutlarıyla kapışmıyorduk. Bir çöl haydutlarıyla kapışalım. Hücü oğlum çok iyi değil mi ya? Bence bir şey diyeyim mi size? Çok güzel mod. Nerede lan herifler? Ha, haritada gösteriyormuş zaten. Peki şunu da sıkabileceğiz mi? Develerle geldiler ha çöl haydutları. Oğlum amma uzunmuş lan, arkadan gelmiş. Yok mu bir güm diye sıkacağım? Bizimkiler yamulttu ya herifleri. Bu değil de. Ha, ikisinin de aynı. Çok güzel herifleri biçtik zaten. Yes. Ben bir savaş daha yapacağım. Bu şunları da merak ettim ya. Anina. Gel bakalım Anina. Bu güzelmiş bak. Dark Knight. Çift 50. İster tek 50 kullanabiliyoruz da benimki de 54K. Bu nasıl bir şeymiş lan böyle? Yok canım, ne kötü. Bizim üstümüzdeki çok daha güzel. Canlı şarjör tipi daha değişik. Bizimki siyah güzel. Erzakta da hurma alalım bunlardan. Hurmaları güzeldir. Ben buranın askerini merak ettim. Çöl askeri. Bakacağım valla. Allah Allah, öyle çok da çöl şeyi gibi çıkmadı açıkçası. Aynen burada kaldı. Bu da burada kaldı. Ha, bunların kötüymüş ya. Maksimum bu oluyor. Yok, kötü. Ben bir tur daha dalacağım ya. Tam tadını alamadım. Full çöl lan bura. Hah, şöyle ormanlıkta. Yok mu? 6 tane ya. E tabi oyunun başlangıcı olduğu için daha fazla olmaz. Gel bakalım bir orman haydutu da indirelim.
Şuraya baksana, askerler efsane. Bir de daha oyunun başında veriyor bunları yani. Seher vakti ılıgıt ılıgıt eserken. Nerede lan? Ha, buradalar. Silahla bir vurabilseydik. Vuramıyoruz ki ya. Bir balta vurayım şöyle. Güzel. Bir tane öldürdük en azından. Baltamız kan oldu. <laughs> Bitti bile. Yani mod bence gayet de oynanabilir. Mod bu arada Steam Atölyeden edinebilirsiniz. Demokles'in kılıcı olarak zaten direkt geçiyor. İsterseniz İngilizce oynarsanız buradaki bizim klasik Calradia krallıklarında adı değişir. Ama oynamazsanız da zaten ekstra krallıklarla işi yürütürsünüz arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.